Merhaba arkadaşlar.
Ben Devran, ben de Onur.
Ben de Pınar. Bugün ne yapıyoruz?
Roblox karakteri çiziyoruz.
Evet, bugün Roblox karakterleri çizeceğiz ve en iyi çizen kazanır. Şimdi şöyle önlerinde tabletler var, hemen göstereyim size. Şu şekilde.
Ben bunu...
Onur tabii ki çok izlemediği için buradan bakacak. Devran da oradan bir karakter seçti, bakacaklar. Hadi başlayalım o zaman.
Tamam.
Bakalım en iyi karakteri kim çizecek? Birazdan ben de bir tane çizmeyi deneyeceğim. Bakalım olacak mı bilmiyorum.
Biliyor musunuz arkadaşlar, ben abimin kopyasını çekeceğim.
Kopya çekmek yok. Hayır, burada var ya, buna bakarak çizebilirsin, tamam mı?
Olur olur.
En iyi Roblox karakterini çizen kazanır.
Ben başladım.
Hadi başlayın bakalım.
Anne bana kurşun kalem lazım.
Orada içinde var, kalemlik var ya yanında. Onun içinde kurşun kalem var.
Ama bunlar kalın.
Tamam, ince uçlu da var. Bak bu. Bu ince. Bunu kullanabilirsin. Al bakalım.
Aa, zaten ben bunu kullanıyorum.
Tamam, hadi başlayın o zaman. Tekrar söylüyorum. En iyi Roblox karakterlerini çizen kazanır. Bakalım neler çıkacak. Şöyle Devran'dan bakalım birazcık neler yapıyor. Evet. Bir kareyle başladı Devran. Onur, kopya çekmeden kendin yapmaya çalış, tamam mı? Bakalım en iyi Roblox karakterini kim çizecek? Ben de şimdi dahil olacağım. Ben de bir tane resim çizmeye çalışacağım. Tabii Roblox'la ilgili çok bir şey bilmiyorum ama deneyeceğim. Ben kazanacağım çocuklar. Devran, Onur, bu yarışı ben kazanacağım.
Sen sayılmıyorsun.
Ben niye sayılmıyormuşum? Bana bak bakayım Devran, ben neden sayılmıyormuşum?
Çünkü sen kahramansın.
Ben de sayılıyorum. Ben kahraman mıyım? Ben anneyim. Ben sizin kahramanınızım. Hadi bakalım devam. Roblox karakterleri geliyor. Peki bunların ismini biliyor musunuz çocuklar?
Yok, onların ismi yok ki.
İsimsizler mi?
İsimleri biz koyuyoruz.
Aa, öyle mi? Bak bilmiyordum.
Benimki ismi Charlie.
Charlie mi?
<laughs>
<laughs> Eskiden bir film vardı. Charlie diye bir maymun vardı. Hadi bakalım Onur, ne çiziyorsun? Göster bakalım şöyle hafiften.
Böyle.
Bakalım gizli. Bir bakayım mı şöyle, elini çek bakalım.
Hadi.
Evet, oluyor sanki. Bu yarışı Devran mı kazanacak, Onur mu kazanacak? Onur, hem önünde tabletten bakıyorsun hem abinden kopya <laughs> çekiyorsun. Görüyorum seni.
Benimkine bakın, ağzı aynısı oldu.
Ben ben tablete bakmadan yapıyorum.
Bir gelsene anne.
Tamam, yap bakalım.
Bakın ben ağzını aynı yaptım.
Geleyim, geleyim şöyle.
Ağzı tıpatık aynı.
Ağzına bakayım. Evet. Bunun aynısını mı çizeceksin?
Evet.
Roblox karakteri. Tamam, hadi çiz bakalım. Ben de şimdi dahil olacağım. Bir tane karakterde ben çizeceğim. Ben de bir tane kağıt. Bunu kullanabilir miyim?
Kullan anne.
Tamam. Ee, şimdi istediğimiz karakteri çizebiliyoruz değil mi?
Sen bunu çizebilir misin?
Onu mu?
Aha.
Deneyeceğim. Birazcık zor olabilir benim için ama deneyeceğim. Bakalım Roblox karakterini en iyi kim çizecek? En iyi çizen kazanır.
Telefonumdan baksan sen bilmiyorsun.
Hayır, bakmayacağım. Ben kafadan uydurmacı yapacağım birazcık. Kafadan uyduracağım birazcık.
Zaten Roblox karakterini oyuna girince değiştirebiliyorsun ama Roblox lazım.
Ama en çok Karakteri değiştiğini ben biliyorum.
Tamam.
Çünkü karakterleri ben değiştiriyorum.
Ben de o zaman şöyle, yani bildiğim kadarıyla çok da bilmiyorum. Kafama göre bir tane çizmeye çalışacağım.
Bana bakabilirsin.
Sana bakmayacağım. Çünkü aklımda bir tane var. Bakma sen de bana.
Seninki hayatta benzemiyor çünkü çok incecik vücudu. Ya şişko olacak ya da bizim vücudumuz kadar.
Şimdi ben anne ben üstünü yapıyorum şimdi. Üstünü tabii ki de yapmayı kendim öğrendim.
Tamam, yap bakalım. Evet, güzel olmuş Onur'unku. Devam edin, devam edin. Hadi bakalım. En iyi Roblox karakterini çizen kazanır.
Bakın ben saçta şuraya bir kayıp yaptım.
Hemen bir renk bakıyorum şöyle şuradan.
Onu çok güzel yapıyorsun.
Bu arada göstermemeye çalışıyorum Devran ve Onur'a.
Anne ben kayıp yapıyorum.
Tamam.
Benimkini de bakmayın.
Tamam.
Benimki çok özel.
Şimdi artık bakmadan bitirmeye çalışalım, tamam mı?
Tablete mi?
Hayır, birbirimizin resmine bakmadan bitirmeye çalışalım. Çünkü benimki neredeyse bitti. Aklımda çünkü kolay bir şey vardı.
Anne,
Benimkini daha...
Bakmanı istemiyorum.
çilgi verir misin?
Bir saniye, şu an resmimi bitireyim.
Evet ben kollarını yapıyorum arkadaşlar. Biliyor musun hala? Bu videoya like yapın. Bir de abone olun.
Evet.
Evet, videomuzu beğenip beğenip like atmayı unutmayın
Çok.
En güzeli ben.
arkadaşlar. Evet, ben bitirdim Roblox'umu. Bakalım sırada bitiren kim olacak?
Anne seninkini gördüm.
Hayır, ben kendiminkini bakın şöyle göstereyim. Buraya sakladım. Şimdi Devran ve Onur'a bunu göstermeyeceğim. Birazdan göstereceğim. Hepimiz en son gösterelim artık, tamam mı? Şöyle üstten bir kopya vereyim şöyle. Bakalım Roblox karakterini en iyi kim çizecek? Arkadaşlar siz de Roblox izliyor musunuz? Hangi karakterleri seviyorsunuz?
Evet.
Ben, ben en çok,
Yorumlara yazsınlar mı arkadaşlar? Evet, bence de yorumlara yazın.
ben en çok yakışıklıyı seviyorum.
Onur en çok neyi seviyorsun?
Yakışıklı adamı.
Onur en çok yakışıklı olan karakteri seviyormuş. Hangisi o bilmiyorum ama bakacağız şimdi. Kim en iyi resmi çizecek? Merakla bekliyorum.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz kalp ve yorum atın.
Evet, videoyu beğendiyseniz kalp ve yorum atın arkadaşlar.
Ben şuraya ke- kedi yapayım mı?
Roblox çiziyoruz. Kim kazanacak? Efendim?
Kedi yapayım mı?
Kediyi mi?
Aha.
Kedi derken?
Şurada.
Ha, kediye gerek yok. Bence sen karakteri <laughs> tamamlasan yeterli, tamam mı?
Kedi komik.
Onur, sen de arkadaşlara söyler misin? Videolarımızı beğeniyorlarsa ne yapmaları gerekiyor?
Like.
Like atmaları lazım. Evet, teşekkür ederiz. Bakalım kim bitirdi? Onur, sen bitirdin mi?
Hayır daha çok var.
Ben o kadar çabuk yaptım ki yani kafamda bir tane karakter vardı zaten. Ona benzetmeye çalıştım.
Anne onun seninkini gördüm.
Nereden gördün?
O kadar.
Yoksa ben silgi almaya giderken baktın mı? Hayır, bakma gizli gizli. Baktın mı Onur? Gizli gizli. Hayır, görmedin ki, bilmiyorsun.
Evet gördüm.
Hayır, bilmiyorsun. Ters çevirdim. Görmen imkansız. Bakın hala ters çevirdim. Böyle kaldı orada, bekliyor.
Evet arkadaşlar.
Hayır, göremezsin. Hiç boşuna kalkma.
Yazdım.
Hayır hayır. Hile yok, hile yok, tamam mı?
Anne ama ben de bekliyor musun?
Bakalım en güzel Roblox karakterini kim çizecek? Arkadaşlar hala bekliyorum. Bitirmediniz mi hala? İçinde boyayacaksınız ona göre Devrancığım. Tamam mı?
Ben içini boyuyorum.
Tamam. Evet, artık bir on dakika geçti neredeyse. Bitti mi çocuklar?
Benimki bitti.
Belki de bitti.
O zaman şöyle resimlerinizi arkanıza saklayın. Alın arkanıza saklayın. Şöyle ayağa kalkın bakalım. Ayağa kalkın. Şöyle şu duvarın oraya geçmenizi istiyorum. Elimle gösterdim. Şu duvarın yanına. Evet, oraya geçmeni istiyorum.
Evet anne içini gördüm.
Tamam, sen de gel. Ben de şunu hemen arkama alıyorum. Göstermemek için. Kim göstersin önce? Ben göstereyim mi?
Evet.
Sen mi gösteriyorsun?
Evet. Sen göster anne.
Tamam. Biraz yaklaşsana anneciğim Onur'a. Devran biraz Onur'a yaklaş. He. Önce ben mi gösteriyorum?
Büyükten küçüğe.
Önce o zaman Devran ve Onur'a gösteriyorum. Kim bu? Biliyor musunuz?
Öyle bir şey yok ki.
Var. Creeper değil mi bu? Ben mi yanlış biliyorum?
Bir tane daha daha olması gerek.
Aa, bu bir tane daha mı ayağı? Kaç tane ayağı var Creeper'ın?
Üç.
Üç ayağı mı? Aa, ben iki tane zannediyorum. Neyse olsun, başarılı. Şimdi kiminkini gösterelim?
Devran.
Hadi Devran göster bakalım. Wow, Devran'ın Roblox karakterine bakın. Bakalım şöyle, harika olmuş Devran. Şimdi ben yarışı kaybettim herhalde Devran'ınkını gördükten sonra. Bir de şimdi Onur'unkunu görmek istiyorum. Onur, çevir bakalım. Ve Onur'un karakteri. Wow, Onur ne kadar yaratıcı olmuş. Bir çevirebilir misin bana? Şöyle bakalım. Bakın Onur'un Roblox karakteriymiş bu arkadaşlar. Gayet de yani yaratıcı olmuş. Aferin. Tut bakalım şimdi. O zaman arkadaşlar artık bir tane seçim yapmamız lazım. Ben kaybettim. Bunun üç ayağı varmış normalde ama yine yaratıcılık olarak benimki de iyi diye düşünmüştüm ama beğenmedi Devran ile Onur. O zaman bence şu an göster Devran. Göster. Bu oyunun kazananı Roblox'u en iyi çizen Devran oldu arkadaşlar. Onur seni de tebrik ediyorum. Çok güzel. Devran bir daha bakmak istiyorum karakterine. Gerçekten harika olmuş.
Dedik teşekkür ederim.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hayır.